Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 24 Haziran 2021 Perşembe işaret ediyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım manşetler programının 391. Bilecik Yeni Pazar'dan yaptığım yayının 319. gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın başkanlığında uzun bir aradan sonra yüz yüze yapılan bilim kurulu toplantısından ardından yapılan açıklamaların satır başlarına şöyle bir bakalım. Yarından itibaren 18 yaş ve üstündekiler, yani 18 yaşından gün almış herkes aşı randevusu alabilecek ve artık aşılama yapılabilecek. Böylesi bir haberi, müjdeyi verdi Bakan Koca. Bizim hedefimiz 18 yaş üstü aşılanabilir olma durumu olan, yani hastalığı geçirenleri de düşündüğümüzde, yani daha evvel hastalığı geçirmiş olanları düşündüğümüzde 55 milyona yakın vatandaşımız olduğunu, 55 milyona yakın vatandaşımız da Kurban Bayramı'na kadar en az bir doz aşısını yapmayı <coughs> hedefliyoruz şeklindeki bir değerlendirme, bir açıklama var. Gerçekten önemli bir açıklama. Tabii bakın, Bakan Koca şunu kabul ediyor. Biz zamanında demiştik ya, aşı gelmedi ülkemize. Aşı gelseydi bugün birçok Avrupa ülkesinin daha önce bazı olayları, bazı kısıtlamaları kaldırmış, daha net bir şekilde bu virüsten kurtulmuş olurduk değerlendirmesinde bulunduk. Hala bu konuda somut açıklama yapmamışlardı o dönem. Yani bize aşı o dönemde gelmedi. Ne Çin'den ne Almanya'dan bu konuda aşı gelmediği için biz sıkıntı yaşadık. Bugün Çin'den ve Almanya'dan gelen aşıların çokluğu nedeniyle rahatlıkla aşı uygulamasını yapabiliyoruz. Demek ki o günkü söylediklerimiz doğru çıktı. Bugün bakanın yaptığı açıklamalardan yola çıktığımızda. Yerli aşı da faz 3 çalışmaları 40.800 kişi üzerinde yapılacak. Placebo yerine kıyaslama olarak Sinovac'la birlikte yapılıyor olacak. Böyle bir çalışma yapılıyor. Ayrıca Macaristan, Azerbaycan, Kırgızistan'da da faz 3 çalışma yapılmış olacak. Yani yerli, Türk aşısı adına. İlave birkaç ülkeyi de, bakın Almanya <laughs> Avrupa ülkelerinde denedi. Biz kimle yapıyoruz bu aşıyı? Macaristan, Azerbaycan, Kırgızistan. Yani bize onlar kaldı. Faz 3 çalışmaları yapmış olacak ilave birkaç ülkeyi de bu işe katmaya çalışıyoruz diye de değerlendirmede bulunmuş. Görüşmeler devam ediyor. 29 merkezde 40.800 kişi üzerinde faz 3 denemeleri yapılacak yerli aşı konusunda. Delta Plus ile ilgili ülkemizde görüldüğünü bilmiyoruz. Yani tespit edilmedi Delta Plus. Ancak tespit edilen bir başka varyant var. Delta varyantı. Ülkemizde şu ana kadar 134 vaka tespit edilmiş. Toplam 16 ilimizde görülmüş. İllerde dağılımı ise giderek artmaya başladığı şeklinde bir uyarı var. Ağırlıklı olarak İstanbul'da görüldü. Delta virüsüne karşı bir dipnot sizlere verelim. Alman BioNTech aşısının etkili olduğu CEO tarafından, Türk CEO'su tarafından açıklandı. 134 vakanın 82'si İstanbul'da.
Düzce'de 18, Van'da 8, Ankara'da 4, İzmir'de 3, diğer illerimizde 1-2 şeklinde olmak üzere toplam 16 ilimizde görülüyor değerli izleyiciler Delta virüsü. Çok ciddi bir oranın olmadığını biliyoruz ama her geçen gün artabileceğinden de endişe ediyoruz şeklindeki bir derleme var. Bunun en önemli noktası Rusya'dan gelen turistler. Aşıların, bunu ben ilave ettim tabii, Rusya'dan gelen turistleri. Aşıların bu varyantında etkili olduğunu biliyoruz. İki dozda Delta varyantına daha güçlü, etkin olduğunda yine biliyoruz şeklindeki değerlendirme var. Yani birinci doz değil, ikinci doz olması gerekiyor. Bu Delta virüsüne karşı daha etkili olabilmesi için aşının. Şu ana kadar bize Sinovac aşısının 100 milyon dozu gelmesi gerekiyordu. En geç Nisan sonunda bu doz gelmesi gerekiyordu. Şu ana kadar gelen aşı sayısı 34 milyon. Yani 100 milyondan 34 milyonu gelmiş Sinovac aşısının. BioNTech'in 4,5 milyon gelmişti. Mart sonuna kadar bu şekilde bir 4,5 milyon anlaşması yapılmıştı. Devamında Haziran'da 30 milyon doz aşının gelmesi şeklinde sözleşme yapmıştık diyor Bakan Koca. Eylül sonuyla 120 milyon olacak bu rakam. Bu 30 milyondan 20 milyonu şu ana kadar ülkemizde değerli izleyiciler. Ve pazartesi ve salıda 5 milyon daha gelmiş olacak şeklinde bir 3-4 gün içerisinde, Temmuz'un ilk 3-4 gün içerisinde de 30 milyonu tamamlarız şeklindeki bir değerlendirmesi var. En az %70 aşılamanın olduğu dönemden sonra maskeden kurtulabiliriz şeklinde de bir dipnotu var yine yaptığı açıklamada. Normalde Ankara'daki vakaların biraz daha İstanbul'a göre yüksek olduğunu söyleyebilirim. İzmir için aynı şey değil. Aşılanmanın Ankara'dan daha iyi olduğunu da yine görüyoruz şeklinde. Tabii İstanbul'un nüfusuyla Ankara nüfusu arasındaki farktan da kaynaklanabilir bu durum. Vatandaşlarımızın kişisel tedbirlere dikkat etmesi gerektiğini tekrar söylemek istiyorum. Aşılamayı atlatabilirsek bu oranları da daha da düşeceğini kanaatindeyim şeklinde, vaka sayısının düşeceğini şeklinde bir değerlendirmesi var. Böylece bir dipnotu sizlerle veya başlıkları sizlerle paylaşalım. Diğer değerlendirmeler vardı. Uzun bir konuşma yaptı ama bizim ortaya çıkardığımız, özetlediğimiz nokta bu. Sadece halkın haber alma hakkını sağlamak için görevini yapmaya çalışan İHA muhabiri Mustafa Uslu'yu darp ettikleri iddia edilen ve gözaltına alınan 4 kişiden biri tutuklandı. 3'ü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı değerli izleyiciler. Biraz sonra yerel medyada cesaretli olabilen, her haberi kullanabilen bir gazetenin dışında bu habere yer verilmediğinde bir dipnot olarak verelim, sizlere paylaşırız zamanı geldiğinde. Kocaelispor Teknik Direktörü Mustafa Reşit Akçay'ın entübe tedavisi devam ediyor ve durumunun kritik olduğu alınan bilgiler arasında. Allah'tan şifa dileyelim Teknik Direktör Mustafa Reşit Akçay'a.
Gelelim verilere. 23 Haziran verileri 224.192 günlük test yapılmış. 59.221.265 toplam test sayısı ile karşı karşıyayız. 5809 günlük vaka sayısı, 5.387.545 toplam vaka sayısı, 550 günlük hasta sayısı, 850.622 toplam hasta sayısı, günlük ölüm sayısı 57 idi 65'e çıktı. Bir önceki günden daha fazla bir son 24 saatte yaşamını yitirenlerin sayısıyla karşı karşıyayız ne yazık ki ülkemde. 49.358 kişiyi kaybettik Covid-19 nedeniyle. Bu ölüm raporunda Covid-19 sayısı yazan kişi. Ama son testi negatif. Bir gün sonra işte Covid-19'un vücuduna etkilediği diğer organları tahrip etmesinden ölümler yaşamını yitirdiyse bu Covid-19'dan öldüğü şekilde yazmıyor. Bu da ayrı bir dipnot olarak sizlerle paylaşalım. Bunun verilerini Bakan Koca hala açıklamıyor. 2.9 hasta zatürre oranı değerli izleyiciler arasındaki 763 kişi ağır hasta olarak tedavi altına aldı dün. 5917 kişi iyileşmiş olarak gözüküyor. 89.325 aktif Covid-19'u var ülkemde bu rakamlardan sonra. Vaka oranı, yani testteki vaka oranı 2.59 olarak karşımıza çıkıyor. 179 milyon 164 bin 193 vaka var dünya verilerine göre. Ölüm sayısı 3 milyon 882 bin 671. Tamamen aşılanmış kişi sayısı ise 776 milyon 116 bin 123, yani 2 doz yapılmış aşı sayısı. Ülkemdeki aşı verilerine bakalım. Saat 9'u 9 geçe aldığım bilgiler. 44 milyon 681 bin 295 toplam yapılan aşı sayısı. Bunun 30 milyon 22 bin 748'i birinci doz. 14 milyon 658 bin 547 ise ikinci doz olarak kayıtlara geçiyor. 1 milyon 57 bin 723 Kocaeli'de yapılan toplam aşı sayısı, 740 bin 108'i birinci doz, 317 bin 615 ise ikinci doz değerli izleyiciler. 14 milyon 658 bin 547 kişi ikinci doz olduğu için ülkemde tamamen aşılanmış kişi olarak kabul ediliyor. 317 bin 615 kişi de Kocaeli'de tamamen aşılanmış kişi sayısı. Piyasalara bakalım. Dolar 8 lira 66 kuruştan dün de aynı şekilde güne başlıyor. Euro 10 lira 34 kuruş, yine aynı şekilde dünkü rakam. Altının gramında 2 liralık bir düşüş var. 494 lira 82 kuruş. Çeyrek altın 812 lira 42 kuruş. Yarım altın 1624 lira. Tam altın ise 3216 liradan işlem görüyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda son grupta da grup maçları oynandı. Hem saat 19 hem saat 22'deki maçlar sonrasında İsveç Polonya müsabakasında İsveç 3-2'lik skorla kazandı. 2-0 öne geçti İsveç, 2-2 yakaladı Polonya. Son dakikalarda İsveç 3-2 öne geçerek grubu lider bitirdi. Slovakya İspanya karşısında mücadelesinde İspanya 5-0'lık skorla kazanarak ikinci oldu. Almanya Macaristan maçı 2-2, Portekiz Fransa maçı 2-2 bitti değerli izleyiciler.
İlginç bir durumdu. Almanya 1-0 geriye düştü. 1-1'i yakaladı. Hemen santra sonrasında 2-1 geriye düştü. 2-2'yi yakaladı. Portekiz-Fransa müsabakası 2-2 bitti. Almanya bir ara grubun sonuncusuydu ama günün sonunda 2-2 skorla grubu ikinci olarak tamamladığını söyleyelim. Peki eşleşmeler nasıl? Son altı nasıl? Galler Danimarka ile, İtalya Avusturya ile, Hollanda Çekya ile, Belçika Portekiz'le, Hırvatistan İspanya ile, Fransa İsviçre ile, İngiltere Almanya ile, İsveç Ukrayna ile eşleşti değerli izleyiciler. Bizim grubumuzdan 3 takım da çıktığını söyleyelim. Yani İtalya, Galler ve İsviçre son 6'ya kalan takımlar. Galler Danimarka ile oynayacak, İtalya Avusturya ile oynayacak ve İsviçre de Fransa ile karşı karşıya gelecek değerli izleyiciler son 16 grubunda. Yani biz İsviçre'nin yerine 3. olarak son 16'ya kalsak Fransa ile eşleşecektik. Nasıl yendiğimiz Fransa, 2-0 yendiğimiz Fransa ile yener yolumuza devam ederdik. Değerlendirmesini yapabilir miyiz? Oynadığımız futbolla kesinlikle hayır. Diyelim ve geçelim il ve ilçe gazetelerindeki birinci sayfalara. Bakalım bugünkü birinci sayfalar nasıl şekillenmiş. Tabii bugün bir başka noktayı sizlerle paylaşalım önce, ondan sonra il gazetelerine geçelim. İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşunun törenlerine yönelik İzmit Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar ki 28 Haziran'da yapılacak törenler yaklaşık bir haftalık bir süreç ama 28 Haziran'daki kent meydanındaki yapılacak törendeki konsere verecek kişi saat 20'de Şevval Sam. Evet, Şevval Sam 28 Haziran'da İzmit'te İzmit'in kurtuluşuyla ilgili yapılacak etkinlikte konser verecek. Evet, tabii ki bakıldığında diğer konserlerde söz konusu. Bakalım onları da kısaca şöyle bir hatırlayalım. Şevval Sam'ı söyledik. 29 Haziran'da Cihat Aşkın yine kent meydanında. 30 Haziran'da Gül Özüner Altın yine kent meydanında İzmit'te konser verecek. Sarısu kampında, Kandıra'da İzmit Belediyesi'nin kampında 1 Temmuz'da Metrobüs konser verecek. 2 Temmuz'da Pera yine Sarısu kampında ve DJ Zafer Yıldız 3 Temmuz'da hem konser verecek hem de kapanışı gerçekleştirecek değerli izleyiciler. İzmit Belediyesi böyle bir etkinlik hazırlamış. 28 Haziran Kurtuluş Bayramı veya Kurtuluş'la ilgili diye sizlere bu dipnotu da paylaştıktan sonra geçiyoruz gazetelere. Kocaeli Gazetesi. Tanju Oran'ın yönettiği gazete İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan kaçak çiftlik binaları yıkılırken olay çıkmıştı. Yani Türkkan'ın yerle ilgili bir üst başlıkla gazeteciyi darp eden Türkkan'ın yeğeni tutuklandı. Bakın bu haberi İYİ Parti'nin Kocaeli Milletvekili olan, İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili olan Lütfü Türkkan'ın çiftliğinde çıkan darp olayını bu şekilde manşete taşıyan gazete Kocaeli Gazetesi.
Diğer gazeteler bu konuyu fazla değinmemişler. Evet, böylesi bir manşetle çıkmış bugün. Muhabir arkadaşımın ismini de verelim. Özgün Erbulan'ın yaptığı haber bu şekilde gazetede yer bulmuş. Ve İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan'ın kaçak çiftlik binalarının yıkımının haberini yapan gazeteciyi darp edenlerden Türkkan'ın yeğeni İbrahim Hasırcı. Bakın, Türkkan'ın yeğeni İbrahim Hasırcı tutuklandı. AY, YC, Ç ve C, Ç, D yine adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı şeklinde bir haber söz konusu. Evet, gazeteci arkadaşımızın tedavi edildiği bir fotoğraf da yine gazetede yer alıyor değerli izleyiciler. Evet, tabii bu gazetede bu haberleri yapabilmek cesaret ister. Öyle herkes gazetecilik yapıp bu haber falan da yapamaz. Kılıçdaroğlu bugün Kocaeli'de nabzını tutacak. Karamürsel ve Gebze'ye geldiği konusunda bir haber söz konusu. Darıca'da denize girmek yasaklandı şeklinde bir başka haber de verilmiş. Orhan Karahasan yeniden başkan seçildi. Marina'daki esnaflar değerli izleyicilerin kurduğu dernekte yeniden başkan seçilmiş. Özgür Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Valinin bir açıklaması söz konusu. Aşı ile ilgili bir açıklama değerli izleyiciler. Kocaeli Valisi Settar Yavuz'un normalleşmek istiyorsak aşımızı yaptırmak zorundayız diyen Vali Yavuz'un çağrısı. Lütfen aşımızı olalım şeklinde değerli izleyiciler. Böyle bir manşetle çıkmış bugün. Müsilaj Bilim Kurulu açıklandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun önerisiyle kurulması planlanan bir Müsilaj Bilim Kurulu açıklanmış değerli izleyiciler. Hayırlı olsun, iyi bir çalışma dileyelim. 6617 kişiye sosyal vefa desteği şeklinde bir haber kullanılmış. Muhalefetin Kocaeli ilgisi şeklinde Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Ali Babacan'ın geleceği konusundaki üçlü bir haber. Aromatik bitkiler için bir tesiste baş iskeleye şeklinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışma ile ilgili bir durum. Kocaeli'deki vaka sayısı 155'e düştü. Özür diliyorum. Evet, Kocaeli'deki vaka sayısı 155'e düştü şeklinde de bir haber yine gazetede yer almış bugün değerli izleyiciler. Adem Turgut'un köşe yazısının başlığı bu dayağın hesabını Türkan veremez şeklinde başlıklı bir köşe yazmış. Ama gazetede bu haber nerede değerli izleyiciler? Tamam, Adem Bey yazmış köşesinde. Değerli, ama gazete bu haberi neden kullanmadı tam anlamıyla sorusunda sorarım ben Adem Turgut'a. Köşende belirtmek tamam ama gazete bu haberi manşetinde birinci sayfasında neden daha detaylı bir şekilde kullanmadı diye sorarım. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Cumhurbaşkanı belediye başkanlarına önemli uyarılar da yaptı. Erdoğan'la görüştü şeklinde bir manşet atılmış. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan yerel yönetimlerle ilgili yaptığı değerlendirmede demiş ki ihaleleri canlı olarak yayınlayın. 2019'dan beri Cumhuriyet Halk Partisi veya Millet İttifakı'nın belediye başkanları zaten hem meclis toplantılarını hem de ihaleleri canlı olarak yayınlıyor değerli izleyiciler. Herhalde 2 yıl sonra aklına gelmiş AKP'liler de bu şekilde bir değerlendirmede bulunacaklar. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın belediye başkanlarına dönük toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi şeklinde bir haberde yine Demokrat Kocaeli Gazetesi'nin manşetinde yer almış bugün. Yuvacık Kur'an kursu yardımlarınızı bekliyor şeklinde bir haber kullanılmış. Kılıçdaroğlu bugün geliyor şeklinde. Ya Yuvacık Kur'an kursu şeklinde yardımlarınızı bekliyor şeklindeki bir haber ve Kur'an kursunun yapımı ile ilgili bir haber. Yani bu konuda fazla bir şey söylemek istemiyorum ama orada o Kur'an kursuna harcanacak paradan daha evvel, daha önce yapılması gereken yerler, işler var. Onu da altını çizeyim. Kılıçdaroğlu'nun 3 başarısı ve bugünkü ziyaretler diyor değerli izleyiciler. Mevlüt Soysal'ın köşe yazısının başlığı. Özgürlükler pandemide aşırı ölçüde kısıtlandı diyor Ali Gündoğdu. Bunun en bir tanesi işte müziğin 24'e çekilmesi ve tam kapanmada ve hafta sonu kapanmalarında tekel bayilerinin çalıştırılmaması, alkol satışının engellenmesi. Bunun en önemli ölçeklerinden bir tanesi. Evet, buradan geçiyoruz nereye değerli izleyiciler? Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Bakalım Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nin manşetine. CHP Kılıçdaroğlu'na hazır. Büyükakın külliyede şeklinde iki tane ufak kutuculuk şeklinde bir hemen logonun altında manşet kullanmışlar ve Vali Settar Yavuz'un lütfen aşımızı olalım manşeti de yine gazetenin belki de asıl manşeti olarak karşımızda duruyor. Vali Settar Yavuz sosyal medya hesabından Kocaeli'lere seslendi. İlginin azlığı nedeniyle 13.917 doz aşı yapılmıştır. Normalleşmek istiyorsak aşımızı yaptırmak zorundayız şeklinde bir değerlendirmede bulunduğu şeklinde bir giriş var. Gündoğdu yürüyüş yolunu inceledi şeklinde bir haber. Kocaeli Senatosu 32 yaşında şeklinde bir haber. Yuvacık Kur'an kursu için yardım bekleniyor. Bu gazete burada da yer almış. Oradan daha evvel, daha önce yapılması gereken yardım bekleyen insanlar var. Önce bu yaşayan insanlara yardım etmeliyiz. Sonra binaları yaparız. Fikri Işık'ın ziyaretinden notlar. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. Canlı mı, ölü mü? Fadile Özkurt'un köşe yazısının başlığı. Bilişim suçları. Avukat Kutay Tan'ın yazdığı köşe yazısının başlığı değerli izleyiciler. Buradan Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nden geçiyoruz Mavi Kocaeli Gazetesi'ne, Mustafa Elbi'nin yönettiği gazetenin manşeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan AKP belediye başkanlarına talimat üst başlığıyla ihaleleri canlı yayınlayın. Günaydın derim ben buna. 2 yıldır zaten Millet İttifakı belediye başkanları bunları canlı olarak yayınlıyor. Hem meclis toplantılarını hem de ihaleleri. Yeni Cuma'da vatandaşın üzerine ağaç devrildi şeklinde bir haber yine gazetede kullanılmış.
Bir başka yine gazetenin üst tarafındaki bölümde kullanılan habere bir bakalım değerli izleyiciler. Bakalım orada hangi haber veya hangi haberin değerlendirmesi söz konusu. Geçelim bir başka bölümüne gazetenin. Evet, biz şunu da söyleyelim ve biz bunu şunu söylerken şunun altını net çizelim değerli izleyiciler. Bu tür çalışmalar özellikle milletvekillerine halkın içerisinde olun demeleri, bakalım halkın içerisinde AKP'li milletvekilleri nasıl ulaşacak sorusunu da gündeme getiriyor. Akçay'ın sağlık durumu ciddiyetini koruyor şeklinde bir bölüm var. İzmitli Barış için Haydi Sanat Sokağı'na alışveriş yapın. Haluk Levent bu konuda destek verdiğini de söyleyelim. Ve gazetenin hemen ikinci manşetine doğru aşağıya doğru indiğimizde bakalım ikinci manşetinde bugün hangi bölüm İncuma'nın ağaç devrildiğini daha evvel paylaştığımızı söyleyerek devam edelim. Hangi gazeteyle? Aldız grubunun ikinci gazetesi Bizim Yaka gazetesi bakalım bugün nasıl bir manşetle okuyucusuyla buluşmuş. Uslu'ya destek yağdı şeklinde bir manşet var değerli izleyiciler. Müsilaja karşı bilim kurulu, işte bilim kurulunun isimleri verilmiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun önerisiyle kurulan bir bilim kurulu olduğunu söyleyelim. Ben bunu söyleyeyim, gazete yazmaz da. Ben yine bunun altını çizeyim. Bakan da kabul etti tabii. Öneriyi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın verdiğini de belirtelim. Gebgin ve Aracı'dan örnek anaokulu. Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı. Ben şu soruyu soruyorum değerli izleyiciler. Buralardan maaş mı alıyor Galip Ataman? Bunları sık sık özellikle korumayı İbrahim Aracı'nın konusunu gündeme taşıyor. Işık bu kez Gölcük'te gitti şeklinde bir haber kullanılıyor. Validen aşı çağrısı, vaka sayısı düşüyor şeklinde haber var. Liderlerin Kocaeli akını, özlü kabul ederken uyarmak istiyorum değerli izleyiciler. Mehmet Özben'in köşe yazısının başlığı. Evet, buradan da geçtik. Nereye? Şimdi ilçe gazetelerine dönüyoruz. İlçe gazetelerine bakalım nasıl birinci sayfalar çekilmiş. Derince Ekspres, Azerbaycan'da verimli görüşmeler şeklinde KOTO'nun yaptığı iş dünyasına yönelik çalışmalarla ilgili bir manşete yer verilmiş bugün gazete Derince Ekspres'te. Geçiyoruz Gölcük'e. Gölcük Haber'e bir bakalım. Gölcük Haber nasıl bir birinci sayfa yapmış. Yalı evleri pırıl pırıl hizmetleriyle cazibe merkezi şeklinde, yalı evlerinin pırıl pırıl bir hizmet verdiği şeklinde bir manşet kullanılmış Gölcük'te bugün. Nurettin Şenemli'nin köşesine bakalım. Hamak deviren sivrisinekler şeklinde bir başka değişik bir başlıklı köşe yazısında yer vermiş bugün. Geçiyoruz Gölcük Postası'na. Çakır, yatırımlar ulaşımı rahatlatıyor diyor. Gölcük İlçe Başkanı MHP'nin Bilal Çakır'ın sözü bu şekilde manşette yer bulmuş. Bakalım Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığında bugün ne var?
Toplum sağlığı açısından önemli şeklinde bir açıklama, bir başlıklı köşe yazısı yer almış bugün Armağan Teke'nin Gölcük Postası gazetesinde. Yeni habere geçiyoruz Gebze. Kılıçdaroğlu Kocaeli'nin taleplerini dinleyecek şeklinde ziyaretle ilgili bir manşet atmış Yeni Haber gazetesi. Buradan geçiyoruz Gazete Gebze'ye. Şimdi mermerciler düşünsün şeklinde bir manşet söz konusu. Bakalım üst başlığı neymiş, ona da bakalım. Maltepe Belediyesi Maltepe'yi 650 milyon euroluk uluslararası bir fuar merkezi yapıyor. Mermerciler düşünsün şeklinde bir manşette kullanılmış değerli izleyiciler. Buradan geçtiğimiz diğer gazete Hedef Gazetesi. Geptim Türkiye'ye örnek olacak şekilde bir manşetle okuyucusuyla buluşmuş yine bugün. Hedef Gazetesi'nden sonra geçiyoruz Gebze Yeni Gün Gazetesi'ne. TOGG'nin teknolojileri Gebze'de incelenecek şeklinde dünkü bir başka gazetenin aynı haberini aşağı yukarı bugün kullanmış gazete. Ve Gebze Hürsöz Gazetesi çiftçi kronik sorunlara çözüm bulmak için Ankara'da şeklinde bu da değişik bir haberle okuyucusuyla buluşmuş. Bir yudum çay içeceğim izninizle, kendi paramla alıp demlediğim. Ve geçiyoruz internet portallarına. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. Kocaeli Aydınlar Ocağı Cumartesi günü 19. Genel Kurulu'nu yapacak. Hayırlı olsun dileyelim ve devam edelim. Benim yazdığım köşe yazısı 1 Temmuz'da salgın bitmeyecek. Evet, yeni bir normalleşmeye geçiyoruz. Aşı konusunda elde ettiğimiz başarı sonrasında yeni normalleşme daha farklı şekilde karşımıza çıkacak. Ama şunu çok net altını çizelim. 1 Temmuz'da salgın bitmeyecek. Yine önlemlerimizi maske, mesafe ve temizlik, hijyen konusunda dikkat etmemiz gerekiyor. Fazla kapalı alanda, çok kalabalık ortamda bulunmamamız gerekiyor. Ses Kocaeli'ne geldik. Haluk Levent İzmitli Barış için esnaflık yaptı şeklinde bir haberi paylaşıyoruz. İsmet Yiğit'in köşe yazısının başlığı yasak bitince kaç kişi işten atılacak şeklinde. Denge Kocaeli'ne geldik. Kocaeli'de köpek sorunu büyüyor. Hayvanları çok seviyoruz ama artık ürküyoruz şeklinde bir haber kullanılmış. İlker Akçiğit'in köşe yazısının başlığı uçurun bizi beyler. Bugün Kocaeli'ne geldik. İlk siyasi sınav 2023 seçimleri Büyük Akıl için böyle bir haber paylaşılmış. Barış Kocaeli, İzmit Çarşı'da kuyumcular birbirine girdi. Bir kavga. Görüntüyü de izledim ben sosyal medyada. İzmit'te kuyumcular bir müşteri konusunda sıkıntı yaşamışlar ve sokak ortasında, kuyumcular çarşısında tekme tokat kavga etmişler değerli izleyiciler. Ya bu nedir anlamış da değilim. Bağımsız Kocaeli'ne geldik. Sabancı Kültür Merkezi için çalışmalar başladı şeklinde bir haber ki Deprem riskine karşı bina hasarlı ve o konuda bir etüt çalışması, zemin etüt çalışması yapılıyor. Sabahattin Aydın'ın köşe yazısının başlığı MHP Kocaeli'de yaşananlar üzerine değerlendirme. Uğur Enç'in köşe yazısının başlığı bu kaçıncı çalıştay. Astakoz Haber'de Marina esnaflarında Kara Hasan güven tazeledi şeklinde Orhan Karahasan'ı kutlayalım ve başarılarının devamını dileyelim. Zordur dernekçilik yapmak. Çay içelim, gene kendi paramızla aldığım sonra Yaygın Medya. Dünya Gazetesi. Fiyat artışları %20-40 arasında. Kepenkler zamlı açıldı. Evet, her sektörde esnafın kepenkleri zamlı açıldı. Bunun altını net çizelim. Hürriyet Gazetesi. Türk Ovaç'ın yani Türk Ovaç'ın Aykut Hocası şeklinde yerli aşının ismiyle bir manşet. Sözcü Gazetesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 3. Pekcan vakası üst başlığıyla. Milli Eğitim Bakanı'nın kardeşlerinden okullara 26 milyonluk satış. Böyle bir manşet var. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kardeşi Oktay Selçuk'un şirketinin özel okullar ve devlet kurumlarına mal ve hizmet sattığı ortaya çıktı. Bakanın kardeşi şirketle bu işi hukuksal olarak yapabilirsiniz. Tamam. Ama etik olarak yapamazsınız kardeşim. Siz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel okullardakinin sahibi Milli Eğitim Bakanı'nın kardeşinin şirketinden bir şey almak kendini mecbur olarak hisseder. Eğer bunu almazsa yapılacak incelemede sıkıntı yaşarım diye kafasının altında düşünerek Milli Eğitim Bakanı'nın kardeşinin şirketinden alışveriş yapar. Bu da bir imtiyaz mı sağlar sorusunu gündeme getiriyor. Hukuksal olarak bu doğrudur. Bir şirket gerekli çalışmayı yapmıştır, vermiştir ama olmaz. Etik olarak olmaz. İnsani olarak olmaz. Düşünce içerisinde bakıldığında özel okulun sahibi parası fazla da olsa gidip oradan alışveriş yapar. Çünkü yarın öbür gün Milli Eğitim Bakanlığı gelip ben de inceleme yaparsa hiç olmazsa kardeşimden mal aldım, belki bazı şeyleri görmez mantığıyla hareket eder. Bakın bu çok net. İnsani olarak bunu yaparız biz. Bunun için burada Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki görev yapan kişinin akrabaları bu işleri yapmayacak. Bu işlerde çalışmayacak. Ha, verecek, yapacak başka yerlerde, başka sektörlerde. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı sektörlerde böylesi bir satış yapılırsa etik olarak, insani olarak ve vicdani olarak bu iş olmaz. Sabah gazetesine geldik. Aşı sırası 18 yaşa geldi. Bir Gün gazetesi sıcak olan para sonra oldu kara. Böyle bir manşet. Türkiye gazetesi tıpta çığır açan buluş üst başlığıyla cilt kanserine Türkçe yazı şeklinde bir manşet var. Cumhuriyet Gazetesi deneyimli siyasetçiler yeni sistemi yorumladı. Böyle bir dönem yaşanmadı. Ümmet hedefi var şeklinde bir manşet var değerli izleyiciler. 3 yılda 3 uyarı. Hüsamettin Cindoruk, Altan Öymen ve Hikmet Çetin'in 3 uyarıları gazetede manşet olmuş bugün.
Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yönelik bir uyarı. Milliyet Gazetesi, varyant birçok ülkeye yayıldı üst başlığıyla Delta paniği. Biz hala Rusya'dan gelen turistlere herhangi bir PCR testi uygulamadan gelip burada tatil yapın. Üzerinizde virüs varsa bulaştırın, çekin gidin, yeter ki para bırakın bize mantığıyla hareket ediyoruz. Akşam Gazetesi, Ege'de yeni provokasyon. Sakinliği Miço bozdu. Yani Ege Denizi'nde Yunanistan'ın yaptığı çalışma turizm günlerinde, yani o aylarda yapılacak tatbikatların olmaması konusunda bir imza yapılmıştı. Ama Yunanistan bunu yapacağım diye açıklama yapınca Türkiye'de aynı şekilde karşılık verdi. Korkusuz Gazetesi'ne geldik. İşçi kayıpta, çiftçi batakta, esnaf perişan. Üçlü ekonomik olarak çok net bir manşet bugün Korkusuz'da. Karar Gazetesi, Sezgin Baran karanlığı. Tam anlamıyla bir karanlık var. Bir görüşme yapılmış, İsmail Saymaz görüşme yapmış gazeteci. Bu konuda ben herhangi bir ifadem alınmadı daha şeklinde bir değerlendirmede bulunuyor. Kimseye rüşvet vermedim şeklinde değerlendirmede bulunuyor. Ve diyor ki eğer benim tercih hakkım olursa Türkiye'de yargılanmayı isterim şeklindeki bir değerlendirmesi var. Türk'ün Gazetesi'ne geldik değerli izleyiciler. Bakalım Türk'ün Gazetesi bugün bize hangi manşeti atmış? Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan belediye başkanlarına çağrı üst başlığıyla tüm ihaleleri canlı yayınlayın. Bir kez daha söylüyorum, günaydın. Çünkü 2019'dan beri Millet İttifakı'na ait belediye başkanları hem meclis toplantılarını hem de ihaleleri canlı olarak yayınlıyor. Yeni Çağ Gazetesi, İYİ Parti lideri Meral Akşener üst başlığıyla utanmıyorlar grup konuşmasındaki manşet çıkmış. Milli Gazete, kızına ağladık, babasına da ağlamayalım. Mısır'la ilgili bir konuyu gündeme taşımış. Yine bir idam söz konusu Mısır'da. Bununla ilgili bir manşet atmış Milli Gazete. Evet, bugün de güzel, sıcak, artık yazın daha iyice kendini hissettirdiği bir yeni pazar sabahından gündemi değerlendirmeye çalıştık. Başlıkları üzerine de yorum yaptık ve programımızın sonuna geldik. Yarın saat 9.30'da yine karşınızda olmak umudu ve dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.